Antik dünyanın kadim masallarında insanoğlunun hayal gücüyle şekillenen kahramanlar, ölümsüz tanrılar ve tanrıçalar yaşardı. İnsanlar da yıldızlara bakıp gökyüzündeki bu ulaşamadıklarına dair hikayeler anlatırlardı. O tanrılar insanların hayal gücünü besleyen güçleriyle, kahramanlıklarıyla ve bazen de kusurlarıyla halkın hayatında yer ederdi. Herkül 12 zorlu göreviyle tanrıları bile hayrete düşürdü. Gılgamış ölümsüzlüğün sırrını ararken kendi insanlığını keşfetti. Ve Perseus gözü dönmüş bir canavarı yenerek sevdiklerini kurtardı. Bugün onların yankıları Superman'in iyilik arayışında, Thor'un çekiç darbesinde, Batman'in zekasında ve Wonder Woman'ın adalet arayışında yaşıyor. Hepsi aslında binlerce yıl önce anlatılan hikayelerin birer yankısı. Ama bu bağlantı nasıl ortaya çıktı? Günümüzün bu modern mitolojisi antik dünyanın kahramanlarından ne kadar ilham aldı? Gelin bu videoda geçmişin efsaneleriyle günümüzün süper kahramanları arasındaki bağı birlikte keşfedelim. Daha derinlere dalmadan önce videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Eğer kanalımızı daha fazla desteklemek isterseniz katıl üyeliklerine de göz atabilirsiniz. İyi seyirler. Kahramanlar ve tanrılar, geçmişten günümüze insanlığın umutlarını, korkularını ve hayallerini temsil ettiler. Her biri insan ruhunun farklı bir yüzünü yansıtarak hayal gücümüzün sınırlarını zorladı. Ancak bu hikayelerin birinde ve aslında tüm hikayelerin atasında kahramanlık yalnızca zaferden değil, aynı zamanda insan olmanın ağırlığından doğdu. İşte karşınızda Gılgamış. Antik Mezopotamya'nın yarı tanrı yarı insan kralı. Ölümsüzlüğü ararken insanlığını bulan ilk kahraman. Kahramanlık anlatılarının temelini oluşturan bu kadim hikaye, modern süper kahramanların özünde yatan birçok temanın da ilk tohumu oldu. Gılgamış, Mezopotamya'nın kadim uygarlığı Sümerlerin önemli şehir devletlerinden biri olan Uruk'un M.Ö. 2500'lü yıllarda hüküm süren kralı. Aynı zamanda da destanda yarı tanrı yarı insan olarak anlatılan dünya edebiyatının bilinen en eski kahramanı. Onun hikayesini anlatan ve Akkad diliyle yazılmış olan Gılgamış Destanı sadece bir anlatı değil, edebiyatın, kahramanlık hikayelerinin ve insanoğlunun derin sorularına verilen yanıtların da bir başlangıcı. Bu destan İlyada ve Odise'den 1500 yıl önce yazıldı ve Homeros'a da ardından gelenlere de birçok konuda ilham oldu. Gılgamış'ın hikayesi böylece yalnızca Mezopotamya coğrafyasını değil, dünya kültür tarihini de derinden etkiledi.
Gelelim Gılgamış'ın başta gaddarlıkla başlayan ama zaman ilerledikçe bir kahramanlık efsanesine dönen destansı hikayesine. Dedik ya, yarı tanrı, yarı insan olan Gılgamış, insanüstü gücü, kararlılığı ve liderliğiyle halkında hem hayranlık hem de korku uyandırır. Çünkü yarı insan olmasından dolayı ölümlülüğün kaçınılmaz gerçeğiyle yüzleşmek zorundadır. Halkına baskıyla hükmeden bir kral olarak başladığı yolculuğunda Enkidu ile tanışması ve dostluğu onu hem insani değerlerle tanıştırır hem de bir kahramanın olgunlaşma sürecinin ilk örneğini sunar. Peki Enkidu kimdir? Henüz bir dönüşüm geçirmekten uzakta yolun başındaki Gılgamış halkını acı çektirirken insanlar onun bu zulmünden öylesine bıkmışlardır ki her gün inandıkları tanrılara yakarmaya başlarlar. Tek bir istekleri vardır: Gılgamış'ın yola gelmesi ve artık onlara acı çektirmekten vazgeçmesi. Sonunda tanrıça İştar Gılgamış'ın zalimliğine ikna olur ve onu alt etmesi için Enkidu'yu yollar. Enkidu vahşidir. Fiziksel gücüyle de Gılgamış'a denktir. Ancak karşı karşıya geldiklerinde Gılgamış onu yener. Herkes Gılgamış'ın Enkidu'yu öldüreceğini düşünürken de iki yakın arkadaş birbirlerine yoldaş olurlar. Ve tahmin edileceği üzere birlikte maceradan maceraya koşarlar. Onların bu dostluğu modern süper kahraman hikayelerinde sıkça görülen yan karakterle tamamlanma temasının da en eski örneğidir. Tıpkı Batman ve Robin veya Thor ve Loki arasındaki dinamik gibi Gılgamış ve Enkidu'nun dostluğu da kahramanın insanlığını ve iç çatışmalarını derinleştirir. Gılgamış ve Enkidu efsanevi Sedir ormanlarına 6 gün süren bir yolculuk yaparlar. Bu yolculuk sonunda da ormanın koruyucusu olan korkunç dev Humbaba'yı, ardından da Tanrıça İştar'ın Gılgamış'ı cezalandırmak için gönderdiği gök boğasını birlikte alt ederler. Ancak Gılgamış ve Enkidu gök boğasını öldürdükten sonra tanrılar Enkidu'yu ölüme mahkum etmeye karar verirler. Çünkü Enkidu görevini yerine getirememiş, üstelik Gılgamış'a yardım etmeye başlamıştır. Bunun üzerine tanrılar Enkidu'nun canını alır. Gılgamış yıkılır, derin bir üzüntüye kapılır. Hayattaki en yakın arkadaşının ölümüyle kendi faniliğini de fark etmiştir. Bu nihai yok oluş karşısında insanlığının değerini ve hayatın anlamını sorgular. Ardından da sonsuz yaşamın gizemini keşfetmek için uzun ve tehlikeli bir yolculuğa daha çıkar. Bu kez tek başınadır. Bu arayışında yolu destanda Nuh tufanına benzer bir anlatıya sahip olan büyük tufandan sağ kurtulmayı başarmış olan Untapiştim adlı bir adamla kesişir. Untapiştim de kendisi gibi bir Sümer şehir devletinin kralıdır ve ölümsüzlüğün reçetesini Gılgamış'a anlatır. Bugün Basra Körfezi kıyılarında olduğu düşünülen bir yer tarif eder ve suyun dibinde onu ölümsüzlüğe ulaştıracak bir ot olduğunu söyler. Son bir macerayla oraya giden Gılgamış, nice canavarları yendikten sonra binbir güçlükle suya dalar ve otu alır. Yorgunlukla kendisini kıyıya attığındaysa bir yılan sinsice yaklaşır ve otu Gılgamış'ın elinden çalar.
İşte bu noktada Gılgamış kaderini yenemeyeceğini idrak eder. Ölümsüzlüğün sadece tanrılara bahşedildiğini, insanların ise her zaman ölümlü kalacağını kabul eder. Artık karakter dönüşümünü tamamlamıştır. Yolculuğunun sonundaysa aradığı asıl şeyin yaşamın geçiciliğine bir anlam bulmak olduğunu fark eder. Bu derin felsefi mesaj Gılgamış'ı sadece bir kahraman değil, aynı zamanda bir filozof ve lider yapar. Bugünün süper kahramanlarının kimlik arayışları, içsel çatışmaları ve insanlığa hizmet etme gayeleri binlerce yıl önce yazılan Gılgamış destanıyla nasıl da benziyor, değil mi? Peki Thor ile olan benzerliğine dikkat ettiniz mi? Gılgamış, yarı tanrı statüsünde olan bir kral ve gücünü hem tanrısal köklerinden hem de insan yanından alıyor. Tıpkı Thor gibi tanrısal kudreti temsil ederken aynı zamanda insani zaafları ve duyguları olan bir kahraman. Her ikisi de mitolojik kökenlere sahipler ve büyük yolculuklara çıkarak dostluk, kayıp ve ölümsüzlük gibi evrensel temalarla yüzleşiyorlar. Tarih boyunca her coğrafyada kahramanlık teması farklı biçimlerde işlenmiş olsa da özünde aynı derin soruları yanıtlamaya çalışmış. Güç nedir? İnsan olmak ne anlama gelir? Gılgamış destanında insanlığın anlam arayışı, fanilikle yüzleşme ve kahramanlık gibi evrensel temalar öyle güçlü işlenmiş ki bugün Gılgamış destanı sadece Mezopotamya'nın değil, dünya mitolojisinin de temel taşlarından biri. Ancak Gılgamış'ın hikayesi yalnız değil. İnsanlığın kolektif hayal gücü farklı coğrafyalarda ve farklı zamanlarda başka kahramanlar yaratmaya devam etti. Ölümsüzlük arayışındaki Gılgamış'tan tanrıların insanlığa sunduğu bir kurtarıcıya, bu kez Antik Yunan'ın en güçlü yarı tanrısı Herkül'ün destansı maceralarına geçiyoruz. Antik Yunan mitolojisinin en tanınan kahramanlarından biri olan Herkül, sadece bir yarı tanrı değil, aynı zamanda insanlığın en temel mücadelesinin de temsilcisi. Zeus'la ölümlü Alkmene'nin oğlu olan Herkül, doğduğu andan itibaren büyük bir gücün ve kaderin taşıyıcısıydı. Ancak bu güç ona sadece zafer değil, aynı zamanda sayısız acı da getirdi. Herkül daha doğumunda bile Hera'nın kıskançlığıyla mücadele etmek zorunda kaldı. Zeus'un sadakatsizliği yüzünden Herkül'e düşman olan Hera, ona bir lanet yükledi ve kahramanın hayatını acılarla dolu bir yolculuğa çevirdi. Hera onu yok etmek için sayısız plan yaptı ve sonunda genç Herkül'ü bir delilik nöbetine sürükledi. Bu delilik anında Herkül kendi ailesini, karısı Megara'yı ve çocuklarını öldürdü. Bu trajik olay Herkül'ün bir kahraman olarak yükselmesini sağlayacak kefaret yolculuğunun da başlangıcı oldu. Herkül bu büyük suçunun ardından kendini arındırmak ve tanrılar tarafından affedilmek için büyük zorluklarla dolu 12 görevi yerine getirmek zorunda kaldı.
Bu görevler onu bir kahraman olarak yeniden şekillendirdi. Herkül'ün görevlerini detaylandırmadan önce onun karakterine ve nasıl bir kahraman olduğuna biraz daha yakından bakalım. Güçlü ve cesur olmasının yanı sıra Herkül, insani duygulara da sahip bir kahramandı. Hataları ve pişmanlıklarıyla yüzleştiği gibi sevdiklerini korumak ve adalet için savaşmaktan da asla geri durmadı. Yine de Herkül'ün trajik yanı onun ölümlü dünyaya olan bağlılığı ve tanrısal kökenleri arasında sıkışıp kalmış olmasıydı. Herkül'ün tamamlaması gereken bu görevler antik dünyanın en güçlü canavarları ile yüzleşmesini ve doğanın sınırlarını zorlamasını gerektiriyordu. İlk görevinde Nemea aslanını alt etmek zorundaydı. Derisi hiçbir silahla delinemeyen bu devasa aslanı çıplak elleriyle boğarak öldürdü ve derisini zırh olarak kullandı. Görevleri arasında Erimantos Dağı'ndaki dev yaban domuzunu yakalamak, Stimpalyan kuşlarını öldürmek, Augeas'ın ahırlarını bir günde temizlemek gibi neredeyse imkansız görünen işler de vardı. Ancak Herkül, tanrısal gücü ve kararlılığıyla bu görevlerin hepsini başarıyla tamamladı. Herkül'ün 12 görevi fiziksel güçten daha fazlasını temsil ediyordu. Her bir görev, Herkül'ün hem kendi sınırlarını hem de insanlığın evrensel mücadelelerini aşma çabasının bir karşılığıydı. Herkül'ün bu destansı yolculuğu bugün modern süper kahramanların maceralarında yankı buluyor. Onun gücünü doğru kullanmayı öğrenme süreci Süpermen'in insanlık için mücadele ederken gücünün sınırlarını test etmesiyle büyük benzerlikler taşıyor. İkisi de insanüstü bir fiziksel güce sahip olmakla birlikte daima masumları korumak ve kötülükle mücadele etmek gibi görevleri üstleniyorlar. Üstelik Herkül gibi Süpermen de başarılarıyla halk arasında bir efsaneye dönüşüyor. Nihayetinde Herkül gibi günümüz kahramanları da hem fiziksel hem de ahlaki zorluklarla yüzleştiklerinde gerçek birer kahraman oluyorlar. Herkül'den sonra başka bir mitolojik kahramanın hikayesine geçiyoruz. Medusa'yı alt eden Perseus'un hikayesine. Herkül'ün 12 görevi gücün ve azmin sınırlarını zorlayarak kahramanlığın tanımını yeniden yazdı. Evet ama Yunan mitolojisinde kahramanlık sadece güçle değil, akılla, cesaretle ve kaderin cilvelerine karşı gösterilen dirayetle de ölçülüyordu. Tanrıların müdahaleleri, kehanetlerin gölgesi ve ölümcül düşmanlar kahramanların yolunu içinden çıkılamaz bir hale getirirken, insan iradesinin de ne kadar ileri gidebileceğini gözler önüne seriyordu. İşte bu noktada aklını ve cesaretini kullanarak efsaneleşen başka bir kahramanın hikayesi başlıyor. Perseus, Medusa'nın lanetli bakışlarına karşı zafer kazanan ve kendi kaderini yeniden yazan adam. Perseus'un hikayesi doğumundan itibaren bir kehanetin gölgesi altında şekillendi.
Perseus'un dedesi Argos kralı Akrisios bir kahin tarafından uyarılmıştı. Kendi torunu tarafından öldürülecekti. Bu korkuyla kızı Danae'yi bir kuleye kapatarak erkeklerden uzak tutmaya çalıştı. Ancak Zeus'un planlarını engelleyebilecek bir kule henüz inşa edilmemişti. Zeus altından bir yağmur damlası olarak kuleye sızdı ve Danae ile olan birlikteliğinden Perseus dünyaya geldi. Kızının bir çocuk doğurduğunu öğrenen Akrisios, kaderinden kaçma çabasıyla Danae ve Perseus'u bir sandığa koyarak denize fırlattı. Ancak kaderden kaçış yoktu. Deniz tanrılarının korumasıyla bu sandık Serifos adasına ulaştı ve Perseus burada büyüdü. Perseus'un kahramanlık yolculuğu annesini zorla eş olarak almak isteyen zalim kral Polydectes'in bir hilesiyle başladı. Kral bu evlilikten tek bir şartla vazgeçeceğini söyledi ve Perseus'tan imkansız bir görev yerine getirmesini istedi. Gorgonlardan Medusa'nın başını getirmek. Medusa, lanetli saçları yılanlardan oluşan ve göz göze geldiği herkesi taşa çeviren korkutucu bir yaratıktı. Bu bir ölümlünün başarabileceği bir görev değildi. Ancak Perseus'un kaderinde kahramanlık yazılıydı. Tanrılar Perseus'un cesaretini gördüler ve onu kaderinde yazılı olan bu zorlu yolculuğa hazırladılar. Athena ona Medusa'nın bakışlarından korunması için parlak bir kalkan verdi. Hermes ise düşmana karşı kullanması için ölümcül bir kılıç. Ayrıca Hades'in görünmezlik miğferi Perseus'a düşmanlarının gözünden kaçma yeteneği kazandırırken kanatlı sandaletleri onu rüzgara doğru uçuruyordu. Bu armağanlarla donatılan Perseus, Medusa'yı bulmak için yola çıktı. Ancak Medusa'ya ulaşmak için önce Gri kardeşler olarak bilinen üç kadını bulması gerekiyordu. Bu kadınlar tek bir gözü paylaşarak yaşayan kehanet sahibi varlıklardı. Perseus onların tek gözünü ele geçirerek Medusa'nın yerini öğrendi. Medusa ve kardeşleri denizlerin derinliklerinde karanlık bir mağarada yaşıyorlardı. Medusa uyurken Perseus, Athena'nın verdiği parlayan kalkanı ayna olarak kullanarak ona baktı. Bu sayede Medusa'nın lanetli bakışlarına yakalanmadan düşmanın yaklaşmasını izleyebildi. Tam doğru an geldiğinde ise Hermes'in keskin kılıcıyla tek bir hamle yaptı ve Medusa'nın başını aldı. Lanetli saçlarından sızan kan kanatlı at Pegasus'u ve dev savaşçı Chrysaor'u doğurdu. Perseus, Medusa'nın başını bir çuvala koyarak oradan uzaklaştı, görünmezlik miğferi sayesinde de peşine düşen diğer gorgonlardan kaçmayı başardı. Perseus dönüş yolunda birçok macera daha yaşadı. Etiyopya'ya vardığında deniz canavarı tarafından kurban edilmek üzere olan güzeller güzeli Prenses Andromeda'yı kurtardı ve onunla evlendi. Medusa'nın başı ise Perseus'un bu yolculuğunda en güçlü silahı oldu. Ne zaman bir düşmanla karşılaşsa Medusa'nın gözlerini onlara çevirerek zaferler kazandı.
Ancak kehanetten kaçış yoktu. Perseus yıllar sonra Argos'a döndüğünde bir spor müsabakasında istemeden bir diski dedesi Akrisios'a fırlatarak onun ölümüne sebep oldu. Kehanet her ne kadar Akrisios kaderinden kaçmaya çalışsa da bir şekilde gerçekleşmişti. Perseus, Medusa'nın lanetli bakışını zekası ve cesaretiyle alt ederken tıpkı modern süper kahramanlar gibi tanrısal silahlarla donandı ve kötülüğe karşı savaşan bir figüre dönüştü. Kalkanı, kılıcı ve uçan sandaletleriyle Perseus bugün teknolojik silahlar ve sihirli ekipmanlarla dolu kahramanların atası. Bir başka ortak noktaları da sıradan insanların içindeki gücü ortaya çıkararak imkansızı başarmaları. Wonder Woman da benzer şekilde tanrısal kökenlere sahip ve tanrılar tarafından gerçeğin kementi ve yenilmez kalkan gibi özel silahlarla donatılmış. Üstelik her ikisi de cesaret ve zekalarıyla neredeyse imkansız görünen görevleri başardılar ve kötülüğü yenmek için tanrısal güçlerini kullandılar. Perseus'un kahramanlık yolculuğu Batman'i de andırıyor. İki kahraman da tamamen fiziksel güçle değil, taktiksel dehaları, cesaretleri ve araçlarını akıllıca kullanmaları sayesinde zafere ulaşıyorlar. Fakat Perseus'un hikayesi sadece bir kahramanın zaferi değil, kaderle olan mücadelenin de bir sembolü. Onun Medusa'ya karşı kazandığı zafer, güçten ziyade aklın ve tanrıların yardımıyla imkansızın nasıl mümkün kılındığını gösteriyor. Perseus bu anlamda sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda da bir kurtarıcı. Annesini korudu, Prenses Andromeda'yı kurtardı ve adını efsaneler arasında altın harflerle yazdırdı. Gılgamış'ın ölümsüzlük arayışı, Herkül'ün efsanevi gücü ve Perseus'un zeka dolu zaferi aslında bugün izlediğimiz modern süper kahramanların temelini oluşturuyor. Bu mitolojik kahramanlar cesaretleri, zaferleri ve trajedileriyle Iron Man'den Batman'e, Wonder Woman'dan Superman'e, Thor'dan Hulk'a kadar tüm modern süper kahramanların ilham kaynağı oldu. Onlar insanlığın korkularını, umutlarını ve sınırlarını temsil ederken binlerce yıl sonra bile hikayeleriyle yaşamaya devam ediyorlar. Bu hikayeler insanoğlunun değişmeyen arayışını anlatıyor. Ölümsüz olmak yerine hatırlanacak bir iz bırakmak. Peki sizce günümüz süper kahramanlarından hangisi bu efsanevi mitolojik kahramanların izlerini taşıyor? Siz neler keşfettiniz? Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü kahramanların hikayesi hiçbir zaman bitmez. Sadece kendilerine yeni anlatıcılar bulurlar. Hikayelerimiz devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.